Ezan İslam'ın en önemli sembollerinden, şiarlarından bir tanesi. Ezan namazın göstergesi, alameti. Binaenaleyh bir mahallede beş vakit ezanın okunması Müslüman olmanın bir zorunluluğu olarak karşımıza çıkıyor. Evet, ezanın hükmü açısından değerlendirildiğinde ezan sünnet-i müekkededir. Bunun anlamı namazın kabul olmasıyla doğrudan bir alakası yoktur. Fakat ezan süneni İslam dediğimiz, süneni hüda dediğimiz, Müslümanlığın göstergesi olan sünnetlerden olduğu için öyle alelade bir muameleye tabi tutulamaz. Süneni İslam demek, Müslümanlığın belirgin bir şekilde alameti anlamına gelir. Bu noktadan bakıldığında kitaplarımız der ki, eğer bir mahalle halkı, bir semt ahalisi biz ezan okumak istemiyoruz, çocuklarımız uyuyor bilmem ne şu bu bahaneleriyle ezan okumaktan imtina ederler, kaçınırlarsa orada kolluk kuvveti marifetiyle de olsa ezan okunur, okutturulur. Çünkü ezan bir yerin Müslümanlaştığının, Müslüman olduğunun alametidir. Bu yönüyle bakıldığında ezanın okunması her namaz için gereklidir. Hatta kazaya kalmış olan namazlarımız için bile, işte söz gelimi dün ikindi namazını ameliyattaydım, kılamadım. Bugün kaza edeceğim. Önce ezanını okuyacağım. Ondan sonra kametiyle beraber o namazı kaza edeceğim. Bundan dolayı namaz denilince, farz namaz denilince namaz vaktinin olmazsa olmazı ezandır. Ezan okunacak. Bazen özellikle de sabah namazında Türkiye'mizde ezan vakti girdiği halde ezanın okunmadığı, ezanın işte vaktin çıkmasına bir saat kala okunduğu oluyor. Bugünlerde Diyanetimiz vakit ilerlemiş olduğu için sabah namazı vakti, sabah namazı imsak saati girmesiyle ezanı okutturuyor camilerimizde.
Binaenaleyh vakit girdiğini ezanın okunmasından anlıyoruz. Ama işte bundan bir hafta kadar önce kış aylarında sabah namazının vakti erkene geldiği için genelde Türkiye'mizdeki taamül sabah namazının çıkışına bir saat kala ezan okunuyordu. Bu da vakit girdikten yarım saat sonra takriben ezan okunduğu anlamına geliyordu. Böyle bir durumda yani söz gelimi sabah 5'te imsak olmuş, sabah namazının vakti girmiş. Ama ezan 5.30'da okunuyor, mahalledeki ezan 5.30'da okunuyor. Benim de işte 5 çeyrekte evden çıkmam lazım. Sabah namazını kılıp çıkmam lazım. Ne yapmam gerekiyor? Önce evde ezanımı okurum. Sonra sabah namazının sünnetini kılarım. Peşinden de kâmet getirerek sabah namazının farzını kılar ve böylelikle namazımı eda etmiş olurum. Binaenaleyh normal durumlarda, normal zamanlarda mahallemizde okunan ezan bizim için yeterlidir. Ama eğer mahallemizde okunan ezanı duyamamışsak veya ne bileyim işte yaylada, tatil beldesinde, uzak bir noktada evimiz bulunuyor ve ezan duyamıyor isek orada, o zaman orada kendi ezanımızı kendimiz okumak suretiyle namazlarımızı kılacağız. Kılmamıştım, ne oldu? Allah kabul etsin. Ama kasıtlı olarak okumamak ezanı çok ciddi vebal doğurabilecek bir şeydir. Bundan dolayıdır ki bunu bildikten sonra, öğrendikten sonra bir Müslümana yakışan önce ezanını okumaktır. Eğer mahallenin ezanını duyamıyor ise şayet.